Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan özel muhteşem bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini, en özel, en güzel görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Değerli izleyicilerim, umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı sakın unutmayın değerli izleyiciler. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemekte kalın. Destek olmaya devam etmeyi sakın unutmayın değerli izleyicilerim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımızı izleyip diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.